Yumurtalık kanser hastası genç bir hasta diyelim ve çocuğu yok, çocuk sahibi olmak istiyor. Bunlarda e, çocuk sahibi olmak mümkündür. Böyle bizim hastamızda iki hastamız vardır. Ama bunda önemli olan şey hastalığın çok erken saptanmış olması, en erken evrede saptanmış olması. Eğer evre bir A'da, yani tek yumurtalıkta yumurtalığın dışına sıçramamış bir tümör yakaladıysak bunda ne yapıyoruz? Yumurtalığı çıkartıyoruz. Lenf bezlerini temizliyoruz. Karın içi yağ dokusunu alıyoruz. Yani kanser ameliyatını gerçekleştiriyoruz ama diğer yumurtalığın tabii ki sağlam olduğuna emin oluyoruz ve rahimi koruyabiliyoruz. Böylece ameliyat sonrasında bu hastalarda diğer taraflarda bir yayılma olmadığını görünce hem kemoterapi almalarına gerek kalmıyor hem de bir yumurtalık ve rahim kaldığı için bunlar sonradan gebe kalabiliyor. Böyle iki tane hastamız var. İkisi de ameliyat sonrasında gebe kalabildi.